Merhabalar, ben Reyhan Miray Reyhan. 3 Mart 1990'da İzmir'de doğdum ve büyüdüm. Annem ve babamın ikinci kızlarıyım. Bir ablam var, Şenay Reyhan. Kendisi çocuk kitabı yazarı ve aynı zamanda psikoloji öğretmeni. Bizim hayatımız İzmir, Ankara arasında geçti. Belli bir süreye kadar tabii ki de. Daha sonra hepimiz iş hayatımız gereği başka yerlere gittik. Bütün eğitim hayatımı ben Ankara'da yaşadım. Daha sonra üniversiteden mezun olduktan sonra İstanbul'a yerleştim. Üniversitede bankacılık ve finans bölümü okumuştum Başkent Üniversitesi'nde ve üniversiteden mezun olduğum bölümün iş akdi gereği bir finansal firmada ya da bir bankada çalışmam gerekiyordu. Ve bu sebeple PricewaterhouseCoopers firmasının vergi danışmanlığı bölümünde çalışmaya başladım. Biz aslında ne kadar Ankara'ya yerleşmiş olsak da düzenli olarak İzmir'e gidip geliyorduk çünkü ailemizin bir kısmı oradaydı. Yine bir bayram seyahatimizde babam İzmir'de arkadaşlarıyla buluşmaya gitti fakat evin yolunu bulamayıp kayboldu. Biz de birazcık şüphelendik neden böyle bir şey yaşıyor acaba diye ve hemen apar topar annemler Ankara'ya ve ben de İstanbul'a döndüm. Bu sırada bir hafta sonrasında bir doktor randevularından aldıkları sonuçla beraber babama demans teşhisi konuldu. Ve biz hepimiz tabii yıkıldık. Ne yaşayacağımızı bilmediğimiz bir sürece başlıyorduk çünkü. Doktorla konuşmaya ilk gittiğimizde doktorun bana ilk söylediği söz, hatta şöyle hiçbir zaman unutmam. Bu adam için artık lütfen helva kavurun. Artık babanız eski babanız olmayacak. Benim tüm dünyam ve hepimizin tüm dünyası aslında orada değişti. Fakat bazı şeyleri de hayat akışında normal tutmak gerekiyordu. Bu süreci de olabilecek en iyi şekilde atlatmamız gerekiyordu. Ben İstanbul'da yaşıyordum ve aslında çok büyük hayallerim vardı. Özellikle medya sektöründe, vergi anlamında, finans anlamında kendimi çok yetiştirmek istiyordum. Ve bu sebeple de aslında İstanbul'da kalmak ve oradaki büyük firmalarla çalışmaya devam etmem gerekiyordu. Annem ve ablam bu konuda beni çok desteklediler. Aslında o zamanlar bir bakıma kendi açımdan şöyle şeyler düşünmeye başlamıştım. Ben kendim bir şekilde burada medyanın içerisinde olacağım ve babama her zaman görünüp ona hatırlatacağım ne yapmam lazım ve o gün itibariyle babamın hayatını yazmaya başladım. Şu anda da kendi web sitem üzerinde yavaş yavaş bunu artık insanlara da paylaşmaya başladım. Bu süreçte bir medya şirketinden bir iş teklifi aldım ve oraya geçtim. Süreç devam etti. Fakat fark ettim ki aslında kurumsal bir firmada çalışmak ve vergi yapmak, finans yapmak da istemiyorum. Daha başka bir arayışım var. Bu arayışı devam ettirmeye başladım. Satış kanalında, pazarlama kanalında, çeşitli kurumsal firmaların çeşitli departmanlarında çalışmaya başladım ve bu departmanların hepsinde aslında yavaş yavaş öğrenmek istedim. Sebebini o zaman hiçbir zaman bilmedim ama bugün anlıyorum neden böyle olması gerektiğini sanırım.
Daha sonrasında bu süreç ilerlerken fark ettim ki bazı şeyler değişiyor ve hayatımda doyamadığım noktalar var. Ve bir gün karar verip bir anda İngiltere'ye taşınmak istedim. Orada arkadaşlarım vardı ve hep beraber bir medya ile alakalı bazı planlar yaptık orada yapmak üzere. Ve aslında İstanbul'daki evimi kapatıp bir anda taşınacaktım. Fakat saat öğlen 3, hiç unutmam, bu çok güzel bir anıdır benim için. Evi temizletiyorum o sırada temizlikçi ablayla. Kaçta bitecek dedim. 3.30'da bitecek dedi. Baktım saate, ertesi sabah 6'da İngiltere'ye, Londra'ya uçağım var ve taşınıyorum artık. Ama babama elveda demeden gitmek çok zor. Elveda da demek değil aslında. Ona son bir kez sarılmak istiyorum. Çünkü başımıza ne geleceğini bilmiyoruz artık. Babam çok ileri derecelere ulaşmıştı demansı. Ve ben de saat 6 uçağına, akşamüstü 6 uçağını alıp İzmir'e gittim. Babamla sarıldım, onu uyuttum ve saat gece 12 uçağıyla geri dönüp sabah 6 uçağıyla Londra'ya gittim. Gidiş dönüş bir bilet almıştım 10 gün sonrası için. Ama tam 11. gün Covent Garden'da yürürken annemi aradım. Nasılsın, ne yapıyorsun diye. Birazcık annem ve babama düşkünümdür. Her gün de konuşurum, hala da öyle. O da iyiyim dedi. Hayır, sesinde bir kötülük var, ne oldu dedim. Babanı hastaneye kaldırdık dedi. Neden dedim. Bir hastalandı dedi. Kapat telefonu, ben geliyorum dedim. O da hayır olmaz dedi. Hayır kapat telefonu geliyorum dedim. Ve benim için o anda her şey bitti. Orası için biriktirdiğim bir 10.000 pound vardı. 10.000 pound'u tam 3 tane uçağa harcadım. Çünkü yanlış havaalanlarına giderek, uçağı kaçırarak, benzeri sebeplerle tam 10.000 pound harcayarak Türkiye'ye gittim. Helali hoş olsun gerçekten. Yine olsa yine yaparım. Çünkü babamın gerçekten artık bu dünyadan gittiğini düşünerek o uçak yolculuğunu yaptım. Ve o an kafamdan geçen ve yaşadıklarımı gerçekten sayfalara döksem dahi anlatamayacağım bir hissiyat. O yolculuk bana asla geçmedi. İzmir'e indim ve direkt hastaneye gittim. Babamı gördüm, sarıldım ve ağlamaya başladım tabii ki de. Çünkü hala hayatta olması benim için çok kıymetliydi. İşte benim tam olarak aslında hayatım o gün değişmeye başladı. Doktor bizim yanımıza gelip Hayri Bey'de hidrosefali var. Bunu daha önceden de hiç fark ettiniz mi ya da böyle bir teşhis kondu mu dendi. Biz de hidrosefalinin ne olduğunu hiç bilmiyoruz. Hayır dedik. Lütfen ilk bu muayeneyi yapan doktora sorun ve hidrosefali o zaman da var mıydı? Gözünden kaçmış olabilir çünkü demans ve hidrosefali çok karıştırılan bir hastalık dendi. Biz de direkt doktora ulaştık. Böyle bir şey var mı diye. Ya ben hatırlamıyorum ama eski raporlarına bakacağım dedi ve baktığında babam da o zaman da hidrosefalinin göründüğünü öğrendik. Ve aslında babam çok gençti. Kaybettiğimizde de çok gençti. Bir yıl önce kaybettik. 55 doğumluydu babam.
Ve aslında o dönemlerde fark edilse belki de bambaşka bir rota izleneceğini fark ettik. Çünkü demans ilaçlarıyla beraber demansın ilerlediğini ama hidrosefalinin her zaman sabit kaldığını ve hiçbir zaman tedavi edilmediğini gördük 5,5-6 yıllık süreçte. Biz bir tabii umut doğdu içimize ve babamın belinden bir sıvı alınması gerektiğini söyledi doktor. O sıvıyla beraber ya babam düzelebilirdi ya da daha kötü olabilirdi. Biz bu riski aldık çünkü hayatımızda daha kötüden daha iyiye ulaşmak için eğer bir risk varsa kesinlikle almamız gerektiğini düşündük. Babamın belinden sıvı alındığında babam 3 yıl önceki haline döndü ve masaya oturup bizimle yemek yemeye ve sohbet etmeye başladı. Biz tabii mutluluk gözyaşları dökmeye başladık. İşte tam olarak aslında hidrosefali ve o hastanede yatışımız bana şöyle bir şey öğretti. Hayatta her şeyde dengede olmamız gerektiğini, her şeyin bir denge olduğunu öğretti. Çünkü hidrosefali şöyle bir şey. Bir omurilik düşünelim. Bu omurilikte bir sıvı birikmesi var ve bu sıvı fazla olduğunda hayatımızda bazı dengesizlikler yaratırken bu sıvı az olduğunda da bazı eksiklikler yaratıyor. Demek ki bizim her zaman dengede olmamız gerekiyor diye düşündüm. Hastaneye yattığımızda babamın yatak yarasıyla tanıştım. İlk defa o kadar uzun süre yatmak zorundaydı çünkü 2,5 hafta kadar ve yatak yarası oluşumu gerçekleşti. Annem sürekli krem sürdükçe babam sürekli bağırıyordu. Ben yastıkları kafama geçirip ağlıyordum. Annem de diyordu ki bak bunu yapmamız lazım yoksa daha kötü olacak. Ve o yatak yarasına bir çözüm bulmam gerektiğini düşündüm. O günden itibaren her şeyi bırakıp babamın yatak yaralarını ve babam gibi hastaların yatak yaralarına çözüm oluşturabilecek fikirler düşünmeye başladım. Ve evde bir dikiş makinesiyle beraber iç çamaşırı yapma fikri geldi. Gidip eczaneden pamuklar aldım. Tanıdığımız bir akrabamız Hava abla bana ufak bir dikiş gösterdi. Onu ona veriyordum hatta daha hızlı olsun diye ara ara. O pamukları ıslatıp kaç günde kuruduğunu gözlemleyip o pamukları tekrardan ürünün içerisine yerleştirip bir iç çamaşırı yaptım aslında. Ve bu iç çamaşırını da kendi üzerimde denemeye başladım. Çünkü babam hala yatıyordu ve babamı çevirmek, hani onu bu sürece dahil etmek çok zordu. Bir de tabii bilmediğim bir ürün ne kadar sağlıklı olup olmadığını. Bu ürünü tamamen kendi üzerimde denemeye başladım. Öncelikle gerçekten idrarımı yaparak denedim. Fakat daha sonrasında regli dönemimde denemeye başladım. Ve fark ettim ki pamukla beraber gerçekten kan oraya direkt geçiyor ve hiçbir şekilde dışarıya bir sızma olmuyor ve pamuk onu tutuyor. Ya aslında biz kadınların da böyle problemleri var diye düşünmeye başladım. Ve biz kadınlar için tek kullanımlık bir hijyenik iç çamaşırı yapma fikri geldi aklıma. Fakat bu tek kullanımlık ürünün tamamının geri dönüştürülebilir malzemelerden yaparak tekrardan bize bu ürünün sürdürülebilir bir şekilde geri dönmesini sağlamakta amacım. Ve bunun için bir patent başvurusu yaptım.
Süreç devam ederken aslında yıkanabilir bir ürün yapmak fikri geldi bana ve bir yıkanabilir ürünün de patentine başvurdum. Fakat bu süreçte de içine kullanacağım malzemeleri düşünmeye ve araştırmaya başladım. Tam bunu düşünürken pandemi geldi. Pandemi gelince hepimiz evlere kapandık. Ve ben o süreçte internetten kumaş eğitimleri, internetten tekstil eğitimleri, neler yapabilirim, neler kullanabilirim diye araştırmalara başladım. Daha önceden tanıdığım bir tekstilciden yardım alarak onun atölyesinde bir takım işlemlere soktuk ürünü ve ürünü son haline getirdik aslında. Hala da bu arada son bir yıldır da aslında gelişmeye devam ediyor ama o zamanki son haline getirdik. En azından raflara girebilecek son haline getirdik. Ve bu ürünü ürettirebilecek bir atölye aramaya başladım. Hiç unutmam hatta yine bu atölyeyi ararken 2019 yılının Ocak ayıydı. Hiç unutmam. Babam biraz rahatsızdı fakat benim bu iş için bir şeyler yapmam gerekiyordu ve atölye aramaya başladım İzmir'de. Gaziemir'de bir atölyeye gittim ve elimdeki o aslında tek kullanımlık ürünü gösteriyorum. Bunu yapmak istiyorum diye. Atölyedeki adam bana dedi ki sen dedi bunları boş ver, biraz paran varsa gel maske yapalım, bir pandemi geliyor dedi. Sen zaten parayı vurursun, ondan sonra don mu yapıyorsun, külot mu yapıyorsun, ne istiyorsan yap dedi. Ben de hayır dedim, ben bu ürünü yapmak istiyorum derken içeri birisi girdi o sırada ve iç çamaşırıyla alakalı bir şeyler sordu. Geri çıktı. Niye dedim bana iç çamaşırı yapmıyorsun da bu adama yapıyorsun? Yani benim dedim ne farkım var dedim. O zaten üretici dedi, git ondan iste o zaman böyle bir şey dedi. Peki bana adresini ver, telefonunu ver dedim. Aldım telefon numarasını. Arıyorum açmıyor, takip etmeye başladım aşağıdan ve atölyelerin önüne geldiğimde yukarı takip ettiğim gibi yukarı çıkarak girdim atölyeye. Bir baba oğuldu. Merhaba dedim, böyle bir ürünüm var. Hani yapmak istiyorum, bana yardımcı olur musunuz? Anlattım, babama anlattım. Neden bu ürünü yapmak istediğimi anlattım. Tabii ki de yardımcı oluruz dediler. Sen ne yapmak istiyorsan, materyallerine kullanacaksan al gel, biz buradan ne yapılması gerekiyorsa elimizden geleni yapalım dediler. Ve ben geri çıktım. Fakat o dönemlerde pandemi başladı ve işte evlere kapandık. Ben Ar-Ge'sini yapmaya başladım. Ve tanıdığım atölyeye gönderiyorum. Onlardan geri dönüş alıyorum. Ürünün son haline gelişini izliyorum ve ürünü son haline getiriyoruz bu süreçte. Fakat onlar üretim yapmıyorlar tanıdığım atölye. Tamamen bana yardımcı olmak için. Çünkü bir tekstil atölyesi, yani iç çamaşır atölyesi değil. Tekstilinde belli kolları var. Herkes her şeyi yapamıyor ne yazık ki. Her atölyede her ürün üretilemiyor. Bu sebeple de onlar yardımcı olamadılar. Birilerine yönlendirdiler. Fakat onlar da böyle daha çok ürünümü çalma, ürünümü işte yapamayız, bu olmaz, bu zaten tutmaz, sen bize ne kadar para ödeyeceksin gibi şeylerle gelmeye başladı bana. Sonra bir arkadaşım vasıtasıyla aslında bir yatırımcıyla tanıştım. Onlar da yine tekstilciydi. Benim şirketime yatırım yapacaklardı. Fakat yatırım sürecimiz olmadı ve benim birazcık canım sıkıldı o gün. Evde otururken bir anda Karar verdim. Tüm süreci anlattım. Artık bu ürünü nasıl üretebileceğimi, nasıl dikiş yapabileceğimi, hangi malzemeleri, hangi tekstil makineleri kullanacağımı biliyordum. Bunları sordum. Bunlarla yapabilir misiniz dedim. Tabii ki de dediler. Ve bütün kumaş tedariğini yaparak, ürünleri her şeyi hazır onlara vererek, dikiş tekniğini de nasıl yapmaları gerektiğini anlatarak, onlara da güvenerek bu yola çıktım. Ve satışlarımız günden güne artmaya başladı. Tam her şey böyle rayına oturdu derken 2021 Mayıs'ın 22'sinde babamı kaybettim. Babamı kaybetmemle bir düşüşe geçtim. Çünkü çok beklediğimiz bir şeydi ama hiçbir zaman buna kendimi alıştırmamıştım. Ama biliyordum ki babam gerçekten tüm süreci izleyerek ve doğru yer ve doğru zamanı bekleyerek aslında bu dünyadan göçüp gitti. Ve kendimi aslında onun arkasından paralamaktansa babama tekrar kavuşacağım gün tekrardan ona anlatacak yepyeni hikayelerle doldurmak için Peddon'a sıkıca sarıldım. Çünkü Peddon'un ruhunda babam var ve o ruhla beraber tüm dünyaya bir erkekten güç alarak tüm kadınlara doğru bir ürünle seslenmek ve o ürünü babamın ruhuyla tüm kadınlara bir çiçek edasıyla öğretmek ve onlara sunmak için elimden gelen her şeyi yapmaya kendimi adadım. Ve dediğim gibi Peddon'a sımsıkıca sarıldım ve yoluma devam ettim. Aslında başarı zaten bu fikri kendi kafamda oluşturmaya başladığım ilk andı. Çünkü buna ulaşabilirsem eğer zaten başarmış olacaktım. O yüzden ben ilk başarımı aslında bu ürünü ilk defa ürettiğim gün gerçekleştirdim. Fakat bu başarıları katlayarak devam etmem gerektiğini de işte o gün ruhumda hissettim. İlk ödülümü Textile yarışmasında aldım. Aslında Textile tarihinde de bir ilk gerçekleştirdik galiba ve Kadın Girişimci Özel Ödülü ve Textile Scale Up kategorisi birincilik ödülünü aldım. İki ödülü almış oldum aslında. Tüm kullanıcılarıma adadım. Çünkü o ödülü sadece ben değil, bana inanan, ilk günden beri hiç tanımayıp bu ürünün ne olduğunu bilmeyen, kendinde ve bedeninde ve çevrede duyarlılık göstererek değişim sağlayabilmeyi kendi kafasına koyan tüm kadınların ödülüydü bu ve onlara adadım. Scale Up birincilik ödülümü de sevgili babacığıma adadım. Çünkü ben bu birinciliği tamamen babamın yolundan, babamın hayatını izleyerek ve bu hayatı kendi yolumu çizerek ve bu yolda da aslında sağıma soluma, insanların neler yaptığına bakarak değil de kendim neler yapmalıyım ve bu dünyaya nasıl bir katkı sağlamalıyımı izleyerek gerçekleştirdim. Ve daha sonrasında bu başarılar üniversitelerden aldığım tebrikler ve yine aynı şekilde ödüllerle yine katlanarak büyümeye başladı.
Benim için üniversiteler ve gençler o kadar kıymetli ki aslında orada sağladığım başarı, onların her birinin bir tane bile olsa ürün kullanmasını sağlayabiliyorsam, gelecek nesillere bir şeyleri anlatabiliyorsam ve onlarla bir şeyleri değiştirebiliyorsam bu benim için her defasında daha da büyük başarı olmaya başladı. Ve son olarak da KAGİDER ve Yuvam Dünya'nın Yeşil İş Ödülü'ne başvuruda bulundum. Bu ödül benim için çok kıymetliydi çünkü dünyaya dokunduğumuzu anlatabileceğim bir ödüldü. Yarışma başvurusunu yaparken İngiltere'deydim. Acaba ne zaman bunun sonucu gelecek? Acaba nasıl bir sunum gerçekleştireceğiz diye çok düşünmüştüm. İngiltere'den döndüğüm an 2 gün sonrasında yarışmada sunum yapmam istendi. Çok acayip heyecanlandım. Yani hani o heyecanımı gerçekten anlatamam. O normal şartlarda Peddon'u 3,5 dakikada gerçekten her şeyle anlatabiliyorken o 5 dakikaya nasıl sığacağımı bilemedim. Çünkü anlatacak o kadar çok şey vardı ki işte her şeyden önce her bir Peddon'la kaç tane hijyenik ped atığını yok ettiğimizi anlatmak ve bunun bu süreci yaşarken, bu süreç oluşurken neler olduğunu anlatma fikri benim için çok kıymetliydi. Çünkü dönüp çevreme baktığımda o yeşil renkleri her gün görmek istiyorum ben ve bunun için de her gün bir şeyler yapıyorum. Ve aslında ben değil, tüm kadınlar, yani Pedlon kullanan tüm kadınlar her gün bir şeyler yapıyor ve KAGİDER bir kadın girişimci derneği ve biz burada alacağımız ödülle bambaşka bir şeyler anlatabilecektik. Acayip heyecanlandım ve en sonunda da Kagider'in ve Yuvam Dünya'nın yaptığı Yeşil İş Ödüllerinde mansiyon ödülünü aldım. Mansiyon ödülünü almak benim için çok kıymetliydi. Çünkü mansiyon demek biliyorsunuz ki gelecek vadeden demek. Biz gerçekten 1,5 yılda ne kadar çok şey anlatmış ve ne kadar çok şey yapmışız ki gelecek vadeden bir ürün, bir firma olmak için aday gösterilmişiz ve burada da bu ödüle sahip olmuşuz. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Gerçekten benim için acayip heyecanlıydı ve acayip kıymetli bir ödül. Her girişim gibi ben de bu yolda çok fazla zorluklarla karşılaştım. En büyüğü şuydu desem açıkçası seçemem ama benim için en önemli kısmı her bir zorluğun mutlaka bir çözümü vardı. Bu anlamda kendimi şanslı görüyorum. Ya da bu yolu izlerken doğru bir yolu görebildiğim için kendimi şanslı görüyorum. Ama bir takım zorluklardan tabii ki de bahsetmek gerekiyor. En başında, her şeyin en başında bir kere fikrim vardı ama param yoktu. Ama o fikri hayata geçirebilecek gerçekten bir inancım vardı. Bu sebeple bir seçim de yapmam gerekiyordu ve ben bu seçimi arabamı satarak yaptım. Bunu hep şöyle anlatıyorum.
Bu yolda yürümek için bugün dönüp baktığımda bir arabaya değil, benim gerçekten bir ordu dolusu kadına ihtiyacım vardı. Onlara bu ürünü anlatmak ve onlara inandırmak gerekiyordu. Ve ben bunu o arabayı satarak başardığım için artık yolda yalnız da yürümüyorum. Tüm o kadınlarla beraber yürüyorum. Benim en büyük gücüm de gerçekten o kadınlar. Yine her girişimcinin yaşadığı gibi yolda bize yapılan kazıklar, yediğimiz kazıklar, bunlar var. Bunlardan bir tanesi de aslında en baştaydı. Arabamı 130 bin liraya sattım ve bunu bir arkadaşım biliyordu. Ve bana ben senin tüm sosyal medya hesaplarını yöneteceğim, web siteni de yapacağım, onu da yapacağım, bunu da yapacağım, 15 bin lira vermen gerekiyor bana dedi. Ben 15 bin lirayı verdim, daha çok para istemeye başladı. Ben bir uyandım orada ve dedim ki yani neden bunlar için para veriyorum? Sen önce bir şu paranın hakkını ver. Hiçbir şey de vermeden bu arada yapıyor bana. Ondan sonra vermedi. Ne parayı verdi, ne işi verdi. Hiçbir şey yapmadı. Ve orada da yine bir 15 bin liralık kazık yemiş bulundum. Daha sonrasında tabii her bir yediğin kazıkla beraber akıllanıyorsun ve daha yememek uğruna bir şeyler yapmaya, bir takım aksiyonlar almaya başlıyorsun. Kendimi korumaya aldım. Kuzenimle çalışmaya başladım. Sosyal medya hesaplarımı kuzenim yönetti. Kadın olmanın, o göğüslerinize o göğüslerinize bakmalarının, o hal ve tavırların hepsini ben de yaşadım. Ama her seferinde dimdik durarak hiçbir şekilde kendi benliğimden, kendi karakterimden vazgeçmeden devam ettim. Bu tarz zorlukların hepsiyle karşılaştım. Ama burada da belirttiğim gibi tamamen dimdik durdum. Bir kadın olarak bence hepimiz de bu duruşlarımızla her yere, en doğru yerlere kesinlikle gelebiliriz. Hiçbir kadının cesareti olmadığını değil, tam tersi her bir kadının içindeki cesarete ulaşabilecek bir cesaret olmadığını düşünüyorum. Ama bu yol o kadar güzel ki ben her bir kadının o cesarete hayatında bir kere dokunması gerektiğini düşünüyorum. Bu yolu düşünelim ve o yolda sadece yapmamız gereken kendimizle, kendi hayatımızla, kendi yolumuzla ilgilenmek. Sağımızda ne olmuş, solumuzda ne olmuş, o ne demiş, bu ne demiş, bu kim ne yapmış, bu kim nasıl bir tepki göstermiş, bu kim benim hakkımda ne düşünür? Bunların hepsini bir kenara bırakacağız ve kendi içimizdeki o inancımıza, o cesaretimize ulaşacağız, ona tutunacağız ve o yoldan akıp gideceğiz. Tamamen hayatı ve kendimizi akışa bırakacağız. Başka hiçbir kimsenin hayatıyla ilgilenmeyeceğiz. Kendi yolumuzda karşımıza çıkan zorluklarla, kendi yolumuzda karşımıza çıkan her şeyle yüzleşeceğiz ve o yolda ilerleyeceğiz. Hiçbir yol kolay yürünmüyor. Hiçbir yol yalnız da yürünmüyor. Yanımızda olmak isteyen, yarın olamayacak olan ama bir şekilde bugün olan insanlarla bugün, yarın olmayacak insanlarla yenileriyle değiştirerek onlarla devam edeceğiz. Hiçbir yolda gerçekten kolay değil. Ben hep söylüyorum, Hayatta eğer ki bir amacımız, bir ulaşmak istediğimiz nokta varsa o noktayı belirlemek ilk hedefimiz. Bu nokta kimisi için bir Ferrari almak, kimisi için bir peddon yapmak ve o peddonu milyonlara ulaştırmak oluyor. Ve önemli olan buna inanmak ve bunu alabilecek ve bu rotada en sonuna ulaşabilecek noktaya giderken karşımıza çıkan zorluk, güzellik her ne olursa olsun onların hepsine kendi cesaretimizle, kendi benliğimizle, kendi karakterimizle dokunmak ve bu yolda bu şekilde ilerlemek. O yüzden cesareti olmayan tüm kadınlara önce o cesarete bir dokunmalarını, sonrasında da o yoldaki kendi yollarındaki tüm zorluklara ve tüm güzelliklere kulak asmalarını rica ediyorum.